Son yıllarda kehanetleri sık sık gündem olan ve Balkanların Nostradamus'u lakabıyla tanınan Baba Vanga'nın 2024 kehanetleri yeni yıla yaklaşırken yeniden gündem oldu. 1996 yılında yaşamını yitiren Baba Vanga, dünyanın yörüngesinde bir değişiklik meydana gelmesini bekliyor. Güneş sistemindeki cisimlerin yörüngeleri yerçekimleri ile belirlenirken zaman içinde değişebilir. Uzmanlar bu tür değişikliklerin uzun zaman dilimlerinde gerçekleşeceğini belirtirken, bunun dünya üzerindeki etkilerini de, iklimin bozulması ve radyasyon seviyelerinin yükselmesi olarak yorumladı. Baba Vanga'nın bir diğer kehaneti ise, büyük bir ülkenin biyolojik silah kullanması olacak. Baba Vanga, büyük bir ülke biyolojik silah denemesi yapacak ya da biyolojik silah saldırısında bulunacak kehanetinde bulundu. Son dönemde yapay zeka teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte makine öğrenim sistemleri de kuvvetlendi. Batı medyası Baba Vanga'nın bu konuda da atılım beklediğini yazdı. Baba Vanga'nın iddialarından bir diğeri ise insanların laboratuvar ortamında geliştirilmesi ve genetikleriyle oynanması olacak. Baba Vanga, çocukların ebeveynlerin isteğine göre özelliklerle dünyaya gelebileceğini iddia etti. Bunun gelecek yıl olabileceği beklenirken uzmanlar doğum teknolojilerinin gelişebileceğini belirtiyor. Kanserin sonu mu geliyor? Baba Vanga'nın 2024 için ortaya attığı en önemli kehanet ise ölümcül bir hastalığın çaresinin geleceği. Baba Vanga, demir zincirlerle hastalığın yok olacağını söylerken bu hastalığın ise kanser olduğu öne sürülüyor.